zaman horlama bir kere öyle direktman basit bir durum değil. Horlama çok ciddi bir problem.
Evet.
Horlama ne yapar diye bana soruyorlar. Ölürsün kardeşim, ölürsün. Horlama bugün akciğerde pulmoner hipertansiyondan tut, böbrek yetmezliğine kadar, kalp krizine kadar ya da e, aorttaki problemlere kadar, yani hipertansiyona kadar yapmadığı yok.
Evet.
Onu sonra konuşalım. Önce horlama neden oluyor ona bakalım.
Hı hı.
Şimdi anlattın güzel bir ders, dedin ki biz gece ya da gündüz nefes alıyoruz. Nefes aldığımız zaman dilimiz ve ağzımızın içinden nefes akciğere doğru giriyor. Peki neden horlama oluyor? Bir kere horlamada bir, insan yaşlanınca horluyor. Neden? İnsan yaşlanınca kaslarının dirayeti gidiyor ve salıyor kendini. Onun için kesinlikle yaşlanmak bir horlama sebebi. Bana diyebiliriz hocam ben ay, şişman değilim, insülin direncim yok.
Şey,
Hocam yaşlanmışsın. Bir. İki. Horlama genetik bir hastalık aynı zamanda. Baban, anan horluyorsa sen de horluyorsun. Kesinlikle genetik bir paterni var. İki. Irklara bağlı bir özelliği var. Bazı ırklar daha çok horluyor abi. Net bilgi bu. Bunu da koyalım defterimize. Onun dışında söyledim, sigara horlamayı arttırıyor. Alkol horlamayı arttırıyor. Antidepresan ilaçlar, özellikle kas gevşetici tipi ilaçlar, örneğin Xanax gibi, diazepam gibi benzodiazepin ilaçlar horlamayı arttırıyor. O da bir doğru gerçek. Menopoz sonrası horlama artıyor.
Artar.
Kesin. Net. Başka? Baş boyunun kısa olması, kısa kalın olması.
Hı hı.
Evet, arttırıyor. Evet, obezite zaten arttırıyor falan filan, bulabiliyor zaten.
Arttırıyor.
Onlarda zaten bir sorun yok. Şimdi başka bir de endokrin bozukluklar. Örneğin hipotiroidi, tiroid bezinin çalışmaması, <coughs> Cushing gibi durumlar.
Evet. Hipotiroid
Bazı doğum kontrol hapları da vücutta ödem yaptığı için horlamayı arttırıyor. Yani horlama dediğimiz zaman başımıza büyük bir bela var.
arttırıyor.
Yani ne demek o? Bir sürü sebebi var bu horlamanın.
Evet. Evet.
Ancak horlama dediğimiz zaman sadece şu bitmiyor. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Horlama epilepsi yapar mı? Yapar. Bir de horlamanın sonuçları var. Bak sebepleri bitti.
Evet. Bitti.
Peki hocam ben horluyorum. Başıma ne gelir? Bir, karın uyuyamaz.
<laughs> Evet.
Tamam. İki, Sen uyuyamadığın için gündüz ruh gibi gezinirsin.
Gezersin.
Çünkü evet.
Aynen.
Başka? Şimdi daha bitmedi. Hocam horlama diyabet yapar mı? Yapar.
Yapar.
Horlama iştah açar mı? Açar.
Açar.
Horlama obezite yapar mı? Yapar.
Yapar.
Horlama hipertansiyon yapar mı? Yapar.
Yapar.
Horlama romatolojik hastalık yapar mı?
Yapar.
İltihaplı eklem romatizması. Yapar. Horlama kalp krizi yapar mı?
Yapar.
Yapar. Horlama, horlama boy kısalığı yapar mı?
Yapar.
Yapar kardeşim. Horlama çocuklarda boy kısalığı bile yapıyor. Horlama iktidarsızlık yapar mı? Yapar.
Yapar.
Hocam horlama kısırlık yapar mı? Yapar. Neden? Ulan vücuduna oksijen gitmiyor.
Gitmiyor.
Kısırlıklı olursun.
Aynen.
Sperm sayın da azalır. Hocam horlama ciltte leke yapar mı? Yapar.
Evet.
Horlama abi yapmadığı yok. Yok yok. Yani horlama saysam elli bin tane. Hocam horlama baş ağrısı yapar mı? Hem de en tellahından yapıyor.
Okey. O zaman
Horlama migrenin temel sebeplerinden bir tanesidir.
aynen.
Hocam horlama bağırsak florasını bozar mı? Bozar.
Bozar.
Horlama ülser yapar mı? Yapar. Onun için nefes alamazsan ölürsün kardeşim.
O zaman dipnot. Şimdi arkadaşlar sağlıklı sağlıklı bir bireyde gündüz vücuttaki oksijen yüzdesi doksan sekiz ile yüz arası. Uykuda ise de sağlıklı bir bireyin uykudaki oksijen oranı doksan beş, doksan dört, doksan beş, doksan altıdır. Tamam. Horlayan birinin gündüz oksijeni doksan altı, doksan yedi. Gece oksijeni kaçtır biliyor musunuz? seksen dokuz,